İhtisas Hastanesi alanında kurulan Ramazan meydanlarında çok sayıda kültür ve sanat 1-29 Mart günleri arasında sihirbaz
Evet, çekiyoruz başkanım, buradayız. Başkanım, burada böyle bakalım.
Allah kabul etsin efendim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar. Afiyet olsun.
Evet, yaklaşık 6 dakika kaldı.
Ben Muğla'dayım başkanım. Muğla'da. Muğla'nın bir köyüne yerleştim.
İçin iftar vaktine. Cumhuriyet
Hoşgörü çerçevesi içerisinde paylaştığımız nice senelerimiz olur birlikte inşallah diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bu güzel Ramazan'ın tüm dünyaya, ulusumuza, coğrafyamıza barış, kardeşlik, huzur ve bereket getirmesini diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Gemlik'in güzel insanları. Tabii muhtarlarımız var, sivil toplum kuruluşlarımız var, odalarımız var.
Sizlerle birlikte, eşim Seden Bozbey ile birlikte sizlerin aranızda olmak, sizlerin aranızda iftar sofrasında beraber olmak son derece mutluluk verici bizim için ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyisinizdir inşallah. Evet, çok fazla uzatmayacağım. Hakikaten bizler Ramazan'ı dayanışmanın, paylaşmanın, ruhani anlamda insanlarımızın bir araya geldiği ve bu ayın sıhhatle, sağlıkla, huzurla geçirildiği bir ay olarak değerlendiriyoruz. Onun için de Büyükşehir Belediyesi olarak 17 ilçemizde de iftar sofralarını kuruyoruz ve vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. O da yetmiyor. Yine ihtiyaç sahibi olan insanlarımıza ulaşıyoruz. Onlara merhem olmaya ve dertlerini, sorunlarını çözmeye gayret ediyoruz. Paylaşıyoruz, onlarla dayanışıyoruz. Onun haricinde yine Ramazan ayında sadece bunların yapıldığı değil, aynı zamanda geleneksel Ramazan kültürünü de yaşatmaya devam ediyoruz. Bunu 17 ilçemizde yapıyoruz. Ve her akşam yüzlerce, binlerce vatandaşımıza bu konuda hep beraber bunları sunarak onların Ramazan'ı en iyi geçirmesinde, en iyi şekilde geçirmesinde katkı sağlamış oluyoruz. Tabii ki Gemlik'teyiz. Gemlik bizim için çok önemli, çok güzel ve hakikaten çok nezih bir yer. Sevgili belediye başkanımızla birlikte yine Gemlik'te yapacağımız hizmetlerimizle, yapacağımız çalışmalarla Gemlikli'nin çocukları da, gençleri de, kadınları da, her yaştan insanı gülümseyecek. Bunun için çaba gösteriyoruz, birlikte çalışıyoruz. Birlikte çalışmaya da devam edeceğiz. Bunlar yeterli mi? Değil. Tabii ki Gemlik'in başka sorunları da var. Özellikle kentsel dönüşümle ilgili. Bu konuda da yine hazırlıklarımız var. Planlama çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. 100 binlik plan çalışmamız şu anda inanılmaz şekilde katılımcı bir anlayışla devam ediyor. Ve bu çalışmanın sonucunda, bu planlama süreçleri sonucunda Gemlik çok farklı bir konumda ele alındığı için önümüzdeki süreçte gerçekten Bursa'nın en değerli ilçelerinden biri olacak. Bu anlamda yapacağımız bu çalışmalarda siz değerli Gemliklilerin katkıları, destekleri bizim için önemli. Bugüne kadar destek verdiniz. İnanıyorum ki bundan sonra da destek vermeye devam edeceksiniz. Elbette ki bizler sizleri unutmuyoruz.
Bizler sizleri unutamayız. Verdiğiniz destekle yanımızda olduğunuz için, bizlere sahip çıktığınız için unutmamız mümkün değil. Bu anlamda sizlerin her sorununu çözmek de yine hem Gemlik Belediye Başkanımızın ve meclis üyelerimizin aynı zamanda bizlerin de görevi ve sorumluluğu. Bunu yapacak bilgi birikimimiz var ve bunları da yapmaya devam edeceğiz. Bu anlamda hepinize tekrar afiyet olsun diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey. Hayırlı Ramazanlar. Allah kabul etsin.
Seccadeleri yaşlılara veriyoruz. Amcalara veriyoruz.
Hayırlı Ramazanlar.
Bunu büyükler alıyor ama.
Abi, babamın işte.
Devirmeyin. Aldın ya oğlum.
Abi arkadaşım.
Mustafa Bozbey Başkanımız hayırlı Ramazanlar. Allah kabul etsin.
Çocuklar çekin. Çocuklar.